Kimsesiz de bir alem yoktur. En sevdiğim film Yıldız'daydır. Evet, tek başıma yaşıyorum. Skuterım var, elektrik, elektrikli bir tane skuterım var. Ve hayatımı tek geçirmeyi severim. Kendime aldığım bir evim var. Evim öğrenci evi gibi. Çok güzel bir evim var. Salıncağım, her şeyim var ama evde sıkılıyor muyum? Sıkılmıyorum. Hobilerim resim, müzik. Gitar çalmayı çok severim. Önce en çok gitar çalmayı seviyorum. Çünkü gitar çalmak bence bana göre çok eğlenceli bir şeydir. Çok severim. Gitarı sonra geri yerine bıraktıktan sonra oturdum. Oturur çantamı gider bırakırım. Gider hep aynı yerine bırakırım. Hep aynı yerine bıraktıktan sonra da e, evin üstünden geçerim. Yani evi temizlerim ve gereken her şeyi kendim yaparım. Saçımı tararım. Bu bir günlük rutinimdir. Saçımı tararım, evi süpürürüm, yık temizlerim, yıkarım. Hayatım sıkı, sıkıcı mı? Hayır, bence değil. Hayatımdan ben gayet memnun olduğumu söyleyebilirim aslında. Evi süpürürüm. Bu hobimdir. Evi süpürüp şey yapmak hobim. Balkonum mu en çok sevdiğim alanlardan biri. Hatta e, çok çok ama çok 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 severim. Yere gider düşen kitapları toplarım ve toplayıp üst kata yerleştiririm. Sonra evi temizlemeye devam ederim. Her yeri cırıl cırıl edene kadar süpürürüm. Bu benim hobim ve süpürge işini çok severim. Sonra da her yerin tozunu almak amacıyla her yeri silip süpürüp mükemmel yaparım. Mükemmel yaparım. Sonra canım sıkılır. Sonra eve evden çıkmam için kilidini açıp evden çıkarım. Sonra kilitlerim. Her zamanki rutinim budur. Ee, selamlaşırım misafirleri, komşularıma, misafirlerime, herkese. Sonra canım sıkıldığı için her hafta bir kere ya da üç kere markete gider. Markette öyle alışveriş yaparım. Evin ihtiyaçlarını sağlamak için okula giderim. Öyle yaşarım. Alırım ya da almam. Öyle gezinirim yani. Ama markette çok beğendiğim bir ayıcık vardı. Acaba geldi mi deyip hemen sordururum. Sordururum. Marketçi amca, marketçi amca geldi mi? Ayıcık derim. Ve geldi derse hemen koşa koşa isterim. Koşa koşa isterim ve mutluluk danslarıma başlarım. Mutluluk danslarımı çok seviyorum. Mutluluk danslarım çok güzeldir. Herkes bayılır. K-popçu olmak istemişimdir hep. Danslarım güzeldir ama resim ve müzikte daha çok ilgilenirim. Ayıcığı beklerken Sonra bir anda marketçiler bile kalmamış deyince üzüntüden çok üzülürüm ve ve ağlamaktan kendimi tutamam. Yeter, bekliyorum bekliyorum bitti. Sabah köründe gelemiyorum çünkü okulum var. Okula gidebilirim ama canım istemiyor. Aslında kitap okumak da bir hobim. Her gün evime kitap alırım bir milyon tane. Ama ilk defa bugün almadım. Artık çünkü kendime bilmiyorum değişiklik hissettiğimi fark ettim. Her gün aynı kıyafeti giymem, farklı farklı giyiyorum ama ilk defa iki gün üst üste, pardon bir hafta mı oldu, kaç gün oldu ya? İlk defa e, gün tutmadım. İlk defa takvime bakmadım. Sonra dedim ki buraya ne koyabilirim? Ne koyabilirim derken elimdeki malzemelere baktım. Sonra aklıma fikir geldi. Aklıma fikir geldi. Acaba e, acaba ne yapabilirim diye. Sonra aklıma balonlar falan koyabileceğim geldi. Buraya da bir ışıklı lamba koysak harika olur dedim. Sonra hemen ışıklı lambaları aldım ve yerleştirdim. İşte buradan böyle. Buradan böyle bir hale geçti. Çok hoş oldu. Şuraya bir balon eklemesiyle harika oldu bence. Ben bu eve bayıldım. Hayatımın değiştiğini fark etmemiştim ta ki o zamana kadar. Kadar. İlk defa salıncağıma bindim ve ilk defa salıncakta eğlendiğimi fark ettim. İlk defa yemek söylemeyip evde kendim yapmak isteği geldi. Normalde hiç böyle ama evde gördüğüm pizzayı almadım. Onun yerine evde kendim noodle yaptım. O da hazır olsun ama. Doymam diye kendime iki tane yaptım. Bir sebzeli bir şey. Normalde hep hazır söylerdim. Noodle bile. Aynen öyle. Ama bu değişiklik sanırım bana da iyi geldi. Yemeğimi bitirip ilk defa bulaşıkları yıkadım. İlk defa. Normalde Migros satarım. Bunun için bile mi demeyin maalesef evet. Ben biraz üşengeç bir kızım diye sorgulamayın. Değilim ama bazen oluyor. Sonra hayatımda hiçbir zaman bilgisayar kullanmak istedim. Sonra bilgisayar getirdim ve bilgisayar koydurmak istedim. Ve şuraya tam güzel bir olur dedim. İşte bu halden bu hale geldim. P C'yi aldım. Telefonuma bir şey taktım. Ama hayatım pek devam edemezdi. Ve siyah beyaz giyinmekten sıkıldığımı fark edip çok değişik ve hiç istemeyeceğim bir şey yaptım. Sanki ruhum başka birine dönüşmüştü. Gerçekten sanki ruhum ben yokmuş gibi hissediyordum. Ruhum gitmişti. Artık yenge ve Ela Duru mu demeliyim, başka biri mi demeliyim anlayamıyorsunuz. Aradaki farkı bile görmek bana çok zor oldu gerçekten. İşte İşte devamı geliyor. Bu birinci şok daha. İşte böyle oldum. Devamı kanalım. Devamı kanalımda yayında.